Stüdyomda bu hafta çok özel bir konuğum var. Aysun Şahin Mutlu bizlerle. Aysun Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum Nurgül Hanım. Nasılsınız?
Ben çok iyiyim. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Çok teşekkür ederim.
Üzerinizdeki renk de bana geçiyor şu anda. Çok güzel görünüyorsunuz gerçekten.
Şahane. Erhan Bey merhabalar, Gökalp Bey merhabalar.
Merhabalar. Hoş geldiniz Aysun Hanım.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Sizin programınıza katılmaktan gerçekten çok heyecanlıyım. Kendimi iyi hissediyorum. Çünkü 2. Lig futbol dosyası çok büyük bir açı karşıladı futbol dünyasında. Ve aynı zamanda sizin kendi aranızdaki esprileriniz, <laughs> sohbetleriniz, bilgi akışı, aktif, dinamik, heyecan. Yani çok güzel, çok keyifli. Sizin programınızda olmaktan dolayı mutluluk duyduğumu paylaşmak istiyorum.
Çok teşekkür ederiz güzel sözleriniz için. Hatta açık demişken aslında diğer bir açık alana giriş yapayım ben. Türkiye'de ilk defa geçen hafta da bahsettiğimiz gibi TV6 ekranlarında kadın futbolunu konuşacağız. Akerman Medya'nın üstlendiği Woman Gool çok yakında başlıyor. Ve Woman Goal'ün de aslında sunucusu Aysun Hanım bizlerle. Ben yine size lafı vereyim Aysun Hanım. Woman Goal'le bizlerle olacaksınız yeni programla.
Evet, inşallah.
Çok heyecanlıyım ben. Sizler nasılsınız?
Ben de çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Yine az önce bahsetmiş olduğumuz gibi, sizin kulvarda olduğu gibi ve sizin de altını çizdiğiniz noktada Türkiye'de büyük bir açık kadın futbolunun ekranlara taşınmasıyla alakalı. Evet, haber programlarında, gazetelerde, manşetlerde, kuşaklarda geçiyor. Ya da bazı spor programlarında da ara ara yer veriliyor kadın futboluna, başarısına ya da sorunları dile getiriliyor ama bir tam program sadece kadın futbolunun öncülüğünü yapacak, haberlerini aktaracak, geçmişini, tarihini, Türk kadın futbolunun izlediği yol haritasını ve dünyadaki kadın futboluna değinecek bir televizyon programı yoktu. Böyle bir televizyon programına başlıyoruz. Ben çok heyecanlıyım. Bir kadın olduğum için heyecanlıyım ve aynı zamanda kadın futbolunda özellikle Türkiye'de çok da fazla hak ettiği yerde olmadığını biliyoruz ve ben de buna inanıyorum. Bu noktada biz de yapmış olduğumuz haber akışlarında, aktardığımız bilgilerde yüksek bir olasılıkla bu hızın, bu ivmenin daha da iyi olacağını farz ediyoruz, umuyoruz, ümit ediyoruz. Bunun için çaba göstereceğiz, elimizden geleni yapacağız, bu boşluğu tamamlayacağız.
Sevgili Gökalp, senin yorumlarını merak ediyorum. Ya çok yeni, dinamik bir program başlıyor. Akerman Medya'nın üstlendiği Woman Goal.
Vallahi şöyle söyleyeyim, program başlayacak. Bizim programın doğumu, hazırlanması belli bir süre aldı. Ben bu sürenin de içindeydim. Başından beri bu sürenin içerisindeydim.
Evet.
Bir an önce ekranlara taşınıp izleyicilerin huzuruna çıkmasını bekliyorum ben de. Aysun Hanım bu konuda gerçekten çok özel bir yetenek.
Çok donanımlı bir insan gerçekten.
Teşekkür ederim.
Biz daha önce de tanışmıştık.
Gerçekten söylüyorum, kadın futbolunu Türkiye'ye tanıtmakla ilgili çok doğru bir isim.
Çok naziksiniz.
Biz geride kamera arkasında olacak olan kişiler de elimizden geleni yapacağız bu programın başarısı için. Çabalarımızı da sürdüreceğiz. Çalışmalarımızı hızlandıracağız. İnşallah Ocak ayı sonuna doğru, bu ay bitmeden en azından kadın futbol programımızı Woman Goal'ü izleyicilerimizle buluşturma niyetimiz var. Bize bu işin mutfak kısmı düşecek. Ekran yüzümüz Aysun Hanım olacak. Ama emin olun çok keyifli programlar olacak. Kadın futboluna, futbola ve kadın futboluna ilgi duyan herkesi yakın takip etmeye davet ediyorum.
Sen bu hafta yanılmıyorsan futbol maçına gittin.
Tabii bu hafta Antalya Spor, Bitexen Antalya Spor maçına gittim.
Kadın futbol maçına.
ABB Fomget Bitexen Antalya Spor maçına. Çok soğuk bir havaydı. Yenikent zaten çok soğuk bir ortamdır.
Yeni kent deyince bile bana üşüme geliyor <laughs> biliyor musun?
Üşüme gelir öyle. Ama şu kadarını söyleyeyim. Ben maçtan sonra Volkan Arat hocamı da aradım. Fomget'in teknik direktörü Volkan hocamı da aradım. Bize izlettiği futbol için teşekkür ettim. Şimdi beni tanıyanlar biliyorlar. Yani ben altyapılar, alt ligler vesaire hani çok maç izleyen, maça giden, televizyonda ve canlı maç izleyen bir insanım.
Evet, önem veriyorsun çok fazla.
ABB Fomget'in oynadığı futbol beni heyecanlandırıyor. Yani erkek futbolundan bir farkı olmadığına gözümle şahit olduğum için hani şimdi sola diyorsunuz aklınızdan, top sola akıyor. Şimdi kanat bindirmesi diyorsunuz, kanat bindirmesi gerçekleşiyor. Gerçekten çok keyif alarak seyrediyorum ben. Bundan sonra haftanın en az bir gününü kadın futboluna ayırmak için de özel çaba göstereceğim. Havalar müsaade ederse.
Ya şöyle bir Nisan ayına doğru girseydik yine hep beraber Yeni Kent'e giderdik ama gerçekten Yeni Kent çok soğuk oluyor.
Çünkü soğuk ayrı bir şey. Ama şu kadarını söyleyeyim. Gerçekten futbol insanın içini ısıtıyor. Şaka maka değil yani.
Tribünler yanıyor canım. Tribünde olmak öyle bir his zaten.
Çok güzel bir his gerçekten.
Erhan Hocam, sizden de birkaç cümle alayım. Sizin de yorumlarınızı alayım.
Vallahi kadın futboluna çok yabancı değiliz aslında. Gazi Üniversitesi'nde öğrenciyken yani sınıfta çok kadın futbolcu arkadaşlarım vardı. Hatta Necla Hoca şimdi A milli takımın hocası. Ben Keçiörengücü'nde futbol oynarken bizde yardımcı antrenörlük yapıyordu. Necla Hoca da yeni başlıyordu o zaman antrenörlüğe. O da çok sevdiğim pozitif bir isim. İnşallah onu da programınızda davet ederseniz bir gün gelir.
Büyük bir memnuniyetle, evet, görmek isteriz.
Ki Fatma Şahin var, Beşiktaş'ın kalecisi ve A milli takımımızın da kalecisi. Onunla da mesela bu böyle bir program olacağını paylaştım hafta içi. O da çok memnun oldu. Zaten bir açık var yani kadın futboluyla alakalı. Bu programı da ilk defa Akerman Medya yapımcılığında TV6 ekranlarında olacak. Bu da bence çok iyi bir şey, güzel bir şey. O yüzden ben de bir teşekkür edeyim kendi adıma. Genel bir kadın futbolunda oynayan futbolcular, antrenörler için. Hem Akerman Medya hem TV6'da Niyazi Bey'e.
Aysun Hanım'a da teşekkür edelim. Ve sözü Aysun Hanım'a bırakayım. Öyle bir notlar getirmiş ki burada kitap var gibi, kitap var gibi burası.
<laughs> Çok çalıştım, bildiğiniz gibi değil.
Burada söyleyecekleri şey vardır, değil mi?
<laughs> Ben aynen 13 bölümlük çalışma yaptım arkadaşlar.
<laughs> Burada bir kitap çıkar sanki. <laughs>
<laughs>
Aysun Hanım aslında futbola uzak bir insan değil. Biz daha önce ortak bir projede çalışmıştık. Yine konumuz futboldu.
Evet.
Konumuz TSYD Kupası'ydı.
Konu futboldu. Şimdi ben buraya yorumcu olarak gelirken Gökalp abiyle hani maçları yorumlarız falan diye düşünüyordum.
Evet.
Altın güne döndü burası böyle <laughs> bayağı bir program olacağını düşünmüyordum. Değil mi abi? Öyle mi oldu?
Kısır gelmeden altın gününe inanmam.
<laughs>
Kısır istiyorum.
Ama memnunum.
Artık altın günü yok Erhan'cığım.
Öyle yok, bir şey yok mu?
Altın çok arttığı için artık onu yapamıyor insanlar.
Ama memnunum.
Ama mercimek köfte
Biraz da
Birkaç tane daha.
vardır.
ekonomiden <laughs> bahsedelim o zaman.
Ama kadınların içinde olmaktan, böyle güzel bayanların içinde olmaktan memnunum. Bir problem yok Gökalp abi.
Tabii canım, nazar değmeyecek bize inşallah.
<laughs> Maşallah. Birkaç kişi daha alabiliriz böyle haftaya. <laughs>
<laughs> Seni Woman Goal'e istersen transfer edelim.
Eksik olmayın, teşekkürler.
Yok.
Biraz da orada.
<laughs> Ben çok dağılmıyorum. Şimdi nerede futbolda mıyız? Ampute futbolda mıyız?
O benim yanımdan ayrılmaz.
<laughs>
Peki.
Erhan benim yanımdan ayrılmasın.
Gökalp seni bırakmıyor bir yere.
Ama bırakmam yok.
Gökalp abiyle biz iyiyiz. Doğru söylüyor.
<laughs> Peki.
Evet.
Şimdi genel olarak aslında Aysun Hanım, Woman Goal'de neler olacak? Hani nelere yer vereceğiz? Yani siz sunuculuğunu üstleniyorsunuz. Çok da ben de gördüm yine çalışmalarınızı. Daha önce de yine futbolda biz beraber çalışmıştık sizinle. Futbolda aslında çok yabancı değilsiniz. Neler olacak Woman Goal'de? Genel bir değerlendirme, yani genel olarak hatlarını aslında sorayım size.
Öncelikle programı yaptığımız süre zarfında Woman Goal'de kadın futbol profesyonellerini ve kadın futbolcuları ağırlayacağız. Onların sesi, yüzü, kalbi, ruhu, tutkuları olacağız. Yani kadın futbolunda ve biliyorsunuz Türkiye'de özellikle kadın futboluna ilgi fazla değil, biraz da ötekileştirilmiş, dezavantajlı bir grup olarak algılanıyor. Erkek üstünlüğü, erkek egemenliği olduğu için futbolda. Ama son yıllarda böyle değil. 4 büyük futbol takımı kadın futbol takımlarını kurdular.
Kadın futbol takımı kurdular.
UEFA'nın 2023, 2000, evet zorunluluk geldi.
Zorunluluk geldi galiba buraya.
UEFA'nın 2022-2023'te artık kadın futbol takımı olmayan takımların oynatılmayacağıyla alakalı böyle bir zorunluluk gelince, böyle bir dikte geldiğinden dolayı buna da duyarsız kalınmadı.
Hı hı.
Kalınmadı da çok iyi oldu.
Çok hızlı kurulsa da çok kaliteli takımlar kurdular ama. Ya Fenerbahçe olsun, Galatasaray olsun.
Evet. Evet, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor gerçekten çok başarılılar.
Özellikle
Ve aynı zamanda bir mentor da, yani bu futbol kulübünün teknik direktörleri, hakemleri, hocaları, yöneticileri ve futbolcuları da birer mentor oluyor. Ve daha çok sayıda kadının futbola yönelmesi sağlanıyor. Biz de hem futbol profesyonelleri ve futbol oyuncuları, kadın futbolcuları ekrana getireceğiz. Stüdyoda konuk olarak ağırlayacağız. Sizde olduğu gibi canlı yayın görüşmeleriyle, telefon bağlantılarıyla onların sesi sözü kulağı olacağız inşallah. Amacımız bu yönde. Türk kadın futbolunu tabii ki de yani siz belki hani soğuk diye gidemeyeceksiniz ama ben bir kadın futbolu takipçisi olarak mutlaka Yenikent'te olacağım.
Sizi Yeni Kent'te görebilecek miyiz maçlarda? <laughs> Her hafta Yeni Kent'tesiniz.
Her hafta birlikte olacağız inşallah.
<laughs>
Çok keyifli olacağına inanıyorum. Evet, üşüsek de onlar da üşüyorlar. Onlar kadın futbolunu aşkla, tutkuyla, bağlılıkla ve hayallerine odaklanarak gerçekleştiriyorlar. Biz de aynı şekilde Woman Goal'de aynı bağlılıkla onlarla birlikte olacağız. Röportajlar alacağız, sahadan röportajlar alacağız kadın futbolcularımızdan, teknik direktörlerimizden ekranlara taşıyacağız. Keyifli olacağına inanıyorum ama çok inanıyorum ve çok heyecanlıyım.
Aslında
Böyle bir açık var zaten orada yani. Kadın futbolunla alakalı ilk program olduğu için bence çok güzel bir program olur gibi geliyor bana.
Evet. Evet, çok teşekkür ederim Erhan. Bedri Akerman
yapımcımız. <laughs>
yapımcımız ve gerçekten de bir profesyonel. Bu açığı tespit etti ve zaten 2. Lig futbol dosyasının yapımcısı olarak da Woman Goal'e de imza attı.
Evet.
Bu açığı kapattı. Aynı zamanda hem bir futbol sevdalısı hem de dezavantajlı gruplara ciddi projeler gerçekleştiriliyor. Woman Goal'de de 360 derece hakimiyetle biz kadın futbolcularımızı medyanın her alanında, yazılı, görsel, işitsel, geleneksel medya, televizyon kanalı, dijital medyada, YouTube kanallarında, sosyal medya platformlarında her alanda 360 derece kavrayacağız, kapsayacağız ve inşallah kadın futbolunun hak ettiği, uzun süredir layık olamadığı yere en kısa zamanda gelmesine bir araç olacağız, bir mentor olacağız. Ümit ettiğimiz bu.
İnşallah.
Çok güzel. Ben sabaha kadar anlatsanız dinlerim böyle kadın futbolunu sizden. Çok güzel <laughs> anlatıyorsunuz.
İnşallah birlikte icra edeceğiz. Tabii ki de genel koordinatörüm Gökalp Bey'e çok teşekkür ederim. Kendisinin tecrübelerinden, bilgilerinden ve network'undan faydalanıyorum. Bu sahada bana yol gösterici. Kendisine de çok teşekkür ederim.
Gökalp abiyle ilgili ben de bir bilgi vereyim. Hemen parantez içinde. Şimdi antrenörüm ya abi, yıllarca işte arkadaşlarım var, antrenörler falan. Şurada şimdi burada yorumculuk yaptığım için lige de hakimiz. Arıyorlar beni antrenör arkadaşlarım, işte abilerim. Şurada bir oyuncu vardı, o nasıldı? İşte alınır mı falan. Ya şimdi ben olumlu referans versem bile bir Gökalp abiden bir teyiti alayım gibi bir Gökalp abiyle paslaşmamız oluyor devamlı. Gökalp abinin yorumlarına da çok güvenirim. Ve kadın futboluyla alakalı da sana bayağı bir iş düşecek o zaman Gökalp abi.
Ben tüyolar alıyorum kendisinden.
Vallahi seve seve, sorun değil gerçekten.
Sizler de açıkladınız, yani açık olan bir alan burası. Dünyada ve Avrupa'da daha gelişmiş bir durumda.
Evet.
Özellikle kulüpler ve milli takımlar profesyonellik seviyesi itibariyle de daha üst seviyelerde. Zannediyorum dünyadan ve Avrupa'dan da örnekler, gidilmek istenen noktanın ne olduğuna dair küçük notları mutlaka biz programın içerisinde yer veririz diye düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de henüz daha emekleme aşamasında olan bir şey. Dört büyükler bahsettiğiniz gibi yeni girdi bu alana, kadın futboluna birkaç sene içerisinde. Ama bizim de desteklerimizle kadın futbolunu Türkiye'de gerçekten Avrupa'ya yaklaştırmak, dünya futboluna, dünya kadın futboluna yaklaştırmak bizim için de bir ülkü, bir hedef olacaktır diye de düşünüyorum.
Evet, yani kadın futbolcular kendilerini ifade etmekte güçlük çekiyorlar. Aynı zamanda endişeler de var. Yani kendilerinin desteklenmesi, kulüp olarak desteklenmesi, sosyal olarak sağlık anlamında desteklenmesi veya hukuksal sorunları konusunda da kime danışacakları ve bu hukuki haklarını nasıl yönetileceklerini bilmiyorlar. Sözleşme noktasında da ciddi endişeler var. Bu anlamda hem Türkiye'deki kadın futbolunu izleyeceğiz, aktaracağız, sorunlarını da aktaracağız, çözümlerini de aktaracağız ve beraberinde yenilikleri, değişimi, vizyonu aktarmaya çalışırken öbür taraftan da Gökalp Bey'in söylemiş olduğu gibi dünya futbolunda neler oluyor, nasıl ilerlediler, sosyal medyada nasıl haberler dönüyor ve bunları da ekrana taşıyacağız. Yani sadece Türkiye futbol tarihi değil, dünya futbol tarihi, Avrupa'nın futbol tarihiyle alakalı bilgiler aktaracağız ve günceli takip edeceğiz.
Aslında sorunlar kısmı çok büyük bir yer kaplıyor.
Kesinlikle.
Şöyle bir şey var, hani kendim de medya sektöründe çalıştığım için medyanın popüler olana ilgisi tabii ki de daha fazla.
Evet.
Medya demek popülerlik demek aslında, yani popüler olanın daha ön planda olduğu bir şey demek. Kadın futbolda çok fazla popüler olmadığı için medyada çok fazla kendine yer edinemiyor.
İşte bir başarı olsa, bir Avrupa şampiyonluğu, dünya şampiyonluğu, ne bileyim bunun ayarında bir şeyler olsa daha popüler olabilir ama biraz milli takım seviyesinde başarısızlık, yani başarısızlık demeyeyim de daha istenilen seviyede değiliz. Doğru mu Gökalp abi? O yüzden çok şey değil.
Biz daha kulüpler seviyesinde bile daha gerçekten başlangıç aşamasındayız. Yani Türkiye'de kadın futbolunun tarihi çok eskilere dayanır. O bilgiler Aysun Hanım'da var. Ama şu anda bile amatör seviyede, amatör statüde futbol devam ediyor.
Evet, amatör statüde.
Yani
Hı. O yüzden sözleşmeleri falan yok zaten oyuncuların da.
dünyada kadın futbolu profesyonel olarak yürütülürken Türkiye'de henüz amatör statüde.
Bu birçok soruna da sebebiyet veriyor. Hem kulüpler açısından hem oyuncular açısından. Yani daha emekleme aşamasında bizim iddiamız Woman Goal'le bizim iddiamız şu olacak Aran. Yani
Gelişime katkı sunmak.
popüler olmayan şeyi popüler hale getirmek için biz elimizden geleni yapacağız.
Hı hı.
Bu konuda birinin elini taşın altına sokması gerekiyordu.
Hı hı.
İşte Bedri Bey ben varım dedi. Bedri Bey ben varım deyince biz varız o zaman dedik. Şimdi hep beraber, yani buna Nurgül de dahil, sen de dahil, ben de dahil olmak üzere bizim kamera arkası ekibi olarak bu işte elimizden geleni ardımıza koymayacağız.
Hep beraber.
İnşallah bakalım abi.
Biz geçtiğimiz sezon Fomget Kadın Futbol takımıyla bir söyleşi gibi bir şeyler yapmıştık. Ya o tarz bir medya günü düzenlemiştik. Ve çok keyifliydi. Yabancı oyuncuları da vardı, hani Türk oyuncuları da vardı. Bazı Türk oyuncuların hani sabah antrenmana gidip akşam çalıştığını da mesela öğrenmiştik. Yine böyle de çok fazla futbolcu var. Ya iki işte çalışan hepsi değil mi?
Hepsi öyle, hepsi öyle. Öğretmen genelde. A milli takımın çoğu hem öğretmenlik yapıyor hem A milli takımda oynuyorlar. Beden eğitimi öğretmeni olan çok var yani arkadaşım. İki işleri var.
Ama şöyle,
Sadece tek işleri futbol değil yani.
evet, tek işleri futbol değil mesela.
Hı hı.
Ya erkeklerde baktığımız zaman genelde onların tek işi futbol. Hani antrenman, işte profesyonel tabii ki de.
Profesyonel.
Çünkü amatörde kaldıkları için.
Evet, evet.
Yani
Ya UEFA'nın zorunlu tuttuğu için aslında dört büyüklerin takım kurması da çok üzücü bir olay değil midir Gökalp? Ya bunu daha önce kurulması gerekmiyor muydu? İlla zorunlu mu tutulması gerekiyor bir şeylerin?
Şöyle düşünmek lazım. Bir yerden başlanacaktı. UEFA ile başlandı. Yani UEFA'nın kararıyla başlandı.
Hı hı.
Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor kadın futbol takımlarını kurdular. Şimdi onların ligdeki başarıları veya ligdeki oynadıkları futbol, futbolun magazini vesairenin konuşulur olmasına geleceğiz. Taraftarlar, kulüp büyük takım taraftarlarının kadın futboluna tribünlerden destek vermesinden yola çıkacağız. Bu total ilgiyi arttıracak. O yüzden diyorum daha emekleme aşamasındayız. Bu noktaya geleceğiz diye.
Uzun vadede olacak bir iş tabii ki de bu.
Tabii biraz ama yani şöyle söyleyeyim, uzun vadeyi de kısaltabilmek için zaten UEFA'nın da bu şeyi.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'de 4 tane lig var. Kadın futbolunda Süper Lig, 1. Lig, 2. Lig, 3. Lig. Her geçen sene çok daha popüler olacağından çok eminim ben.
Hatta bana şimdiden bile mesajlar gelmeye başlamış. <laughs> Radyo Spor'da Nazım abi var. Nazım Türknaz. Kadın futboluyla alakalı ben de elimden ne gerekiyorsa yaparım diyor. Selamları var.
şahane. Teşekkür ederiz Sayın Türknaz'a.
Nazım Bey'i de bir konuk etmek isteriz aslında. Kadın futbolu ile ilgili çok da yardımcı olabilir bize.
Tamam, söyleriz.
Onurlandırır bizi. Teşekkür ediyoruz şimdiden.
Can Ahmet Aydın var kardeşim. Motto futbol işte o da kendi program yapıyor.
Evet.
O da dedi, o da söylüyor yani yazmış. Kadın futboluyla alakalı ne gerekiyorsa yaparız abi diye.
Çok sağ olsunlar.
Sağ olsun.
Çok teşekkürler.
Çok selamları var.
Aleykümselam.
Daha da böyle çok kişi buluruz herhalde.
Çok teşekkür ederiz. Evet.
Demek ki bir anda bir ilgi uyandı.
Evet, evet, şahane
<laughs> Hı hı.
Tabii tabii sosyal medyada kadın futbol ya kadın futboluyla alakalı insanlar bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
oldu.
İşte haberler aktarmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Bir yerlerden tutmaya çalışıyorlar yani gerçekten.
Ampute futbol milli takımımızda da Şeyhmuz Erdinç var. O da mesela kadın futbolu çok iyi olur hocam diye mesaj atmış.
Hı hı.
Destekliyoruz diye mesaj atmış. Bunlar da <laughs>
Şimdi bu kadın futbolu ve Woman Goal'ü konuşurken bir şey atlamayalım.
Sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz.
Bir de bizim dijital dergimiz yayın hayatına başlayacak. Woman Goal programıyla birlikte.
Evet.
Evet, dijital dergi hakkında da bilgi vermek istiyorum ama öncesinde sosyal medyada kadın futboluyla alakalı bilgi akışları da yapacağız biz.
TV programımız haricinde. Çünkü bizim alanlarımızdan biri olacak değil mi? Yani Woman Goal'de sosyal medyada önemli bir yer kaplıyor.
Kesinlikle öyle. Yani geleneksel medya bir televizyon kanalında yapmış olduğumuz programın dışında dijital medyayı kesinlikle dışarıda tutamayız. Bunun bilincindeyiz Akerman Medya olarak ve aynı zamanda TV6 kanal yöneticilerine de teşekkür ederiz bu duyarlılıklarından dolayı böyle önemli bir açığın kapatılmasıyla alakalı televizyon programının gündeme gelmesi noktasında destek verdikleri için. Sosyal medya kesinlikle uzak kalınacak bir platform değil, mecra değil.
Şu an çoğu şey dijitale kaymışken özellikle, değil mi?
Kesinlikle dijital medya çok hızlı ilerliyor ve burada olmamız gerekiyordu zaten.
Hı hı.
Sosyal medyada kadın futbolunu işlerken biraz da magazinsel boyuta da yer vereceğiz. Bu da beni çok keyiflendirdi aslında. Çünkü yapılan...
magazin önemli.
Evet, magazin önemli ve dikkat çekiyor.
<laughs>
Gökalp'in söylemiş olduğu gibi hani evet gelişimini sağlayacağız, belki hızlı gelişmeyebilir ama sosyal medya, dijital medyada yayınlanan görsellerden, akışlardan, bilgilerden kadın futbolcuların, antrenörlerin ve direktörlerin, futbol profesyonellerinin paylaşımlarından da yol alarak burada ekranları başında izleyen değerli izleyicilerimize bilgiler aktaracağız. Biraz dedikodu yapacağız belki de. Yani futbolcular nereye gitti?
O zaman tam altın günü olacak o zaman. <laughs>
<laughs> Hayır, altın günü şeklinde olmayacak ama <laughs> sosyal medyanın da takipçisi olacağız kadın futbolunda.
Sen kısırı getir.
Bu da çok keyifli. Magazinel tarafı beni çok etkiledi. O yüzden de çok keyif aldım. İzleyicilerimizin de çok keyif alacağına inanıyorum. Futbolcularımız nerede, hangi eğitim alıyorlar, hangi sosyal sorumluluk projelerinde yer alıyorlar, nereye gittiler, nasıl poz verdiler, ne giyindilere varana kadar her şeyi inceleyeceğiz.
İnşallah keyifli olacak.
Dolu dolu bir program geliyor yani.
Dolu dolu bir program. Süper Lig'den 1. Lig maçlarının başlıkları, haftanın sonuçları, goller, puan tablosu, her şeyiyle izleyeceğiz, inceleyeceğiz.
Yayın günümüz ve saatimiz belli mi Aysun Hanım?
Çarşamba günü saat 9'da. Sizden önce, yani 2. Lig futbol dosyasından önce izleyicilerimizle Woman Goal olarak buluşacağız. Her
Yani
9'da mı?
çarşamba.
Abi bir saat program az olmayacak mı? Bizimki 10'da başlıyor ya.
Bence az olacak.
Buradan da bir o zaman bir şey mesaj göndermemiz lazım sanki.
Bence az olacak.
Öyle değil mi?
Bedri, sen gönder.
Bedri abiye bir mesaj gönderin.
Bedri abi de sana bir mesaj gönderecek yakında.
<laughs>
<laughs> Bence az olacak ama bir başlangıç, önemli bir başlangıç.
<laughs>
Konuklarımız da bu anlamda süre az olduğu için belki zorlayacağız. Ama keyifli olacağını düşünüyorum. Nokta atışları yapacağız.
Ona Bedri abi bir ayar <laughs> yapar bence.
<laughs> Evet, kesinlikle. Böylesi önemli bir başlık işlenirken aslında kısa bir süre ama bir başlangıç, ilerleyen zamanlarda sürenin artacağını düşünüyorum.
Hı hı.
İzleyicilerin göstermiş olduğu ilgi de bunun belirleyicisi olacaktır zaten. Tabii ki röportajlar olacak, konuklarımız olacak, canlı yayın bağlantısı olacak, haftanın kritikleri incelenecek derken sürenin yeteceğini ben de zannetmiyorum.
Hidayet Bey de hemen yazmış. Bizim Diyarbakır sporumuzun da kadın futbol takımı Süper Lig'de diye. Hangi konuda isterseniz yardımcı olurum diye. Hidayet Bey sağ olsun. Bize her konuda <laughs> ikinci lig kadın futbol her yerde.
Hidayet Bey, teşekkür ediyoruz.
Şimdi şaka bir tarafa, yalnız şu kadarını söyleyebilirim. Ahmet Sportif Faaliyetler Süper Lig'de.
Hı hı.
Hakkari Gücü 1. Lig'de. Şırnak Spor Hakkari Gücü Süper Lig'de. Şırnak'ta bir kadın futbol takımımız 1. Lig'de.
Hı hı.
Yani
Ben bunları bilmiyordum abi, doğru. Hı hı.
çok geniş bir coğrafyaya hitap ediyor aslında kadın futbol programımız.
Hı hı.
Çok geniş bir coğrafyaya hitap edecek. İstanbul ağırlıklı olmak üzeredir kadın futbol takımları ama Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde çeşitli şehirlerini temsil eden, yani Antalya'dan Zonguldak'a, Manisa'dan Hakkari'ye kadar gerçekten geniş bir alana hitap eden bir yapı. Bunun daha da çoğalması, daha da genişlemesi için de görev bize düşecek. Biz de o görevi yerine getirmek için elimizden geleni yapacağız.
Bu konuyla alakalı hiçbir kuşkum yok benim. Çok hızlı bir popülaritesi olacağını düşünüyorum Woman Goal'ün. Çünkü medyanın her portalında yer alacak. Biraz önce sizin de başlığını vermiş olduğunuz gibi dijital sesli dergimiz de olacak. Woman Goal'un dergisi olacak. Ve dijital sesli, görsel, yazılı bir medya içeriği. Bu da Türkiye'de tek ve ilk.
Evet.
Bu da çok güzel bir haber. Bu haberi izleyicilerimize paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Yine Bedri Akerman ve kardeşi Deha Akerman projesi olarak bu Woman Goal projesi devam edecek.
Ve dijital dergide de yine haber akışları, röportajlar, sesli, görsel ve yazılı olmak üzere çok ciddi bir kapsayıcılık var.
Röportajlar, özel görüntüler.
Yani bir sıçrama tahtası olabilir diye düşünüyorum ben. Kadın futbolunun gelişmesiyle alakalı bir sıçrama platformu olabilir ve lokomotif olacağını düşünüyorum açıkçası.
Şimdi Türkiye'de bir ilk Woman Gool.
Evet. Şahane.
Kadın futbolunu konuşacağız.
Evet.
TV6 ekranlarında ekrana gelecek. Siz de ekran yüzü ve sunucusu olacaksınız. İlk bu proje size geldiğinde ne hissettiniz, ne düşündünüz aslında ben bunları merak ediyorum.
Çok heyecanlandım. Sizin de programın açılışında bahsetmiş olduğunuz gibi yine futbol dünyasında bir araya geldik ve zaten tanışmıştık. Çok heyecanlandım. Her şeyden önce Türkiye'de ilk olması açısından heyecanlandım. Çok büyük bir boşluk. Kadın olduğum için güçlü ve hayalperest, hayalleri olan, hayallerine koşan, hayallerine tutkuyla bağlanan kadınların bir noktada dezavantajlı görülmesi, kadın erkek statüsü içerisinde onların yok sayılması noktasında hayallerinden uzaklaştırılmasına ben de üzülüyordum. Ama tam tersine ne olursa olsun ben bu ülküde yoluma devam edeceğim diyen kadınların da sesi olmaya ve aynı zamanda kadın futboluna ilgi duyup da ne yapacağını bilmeyen, nereden başlayacağını bilmeyen kişiler adına da bir mentor olmaya geleceğim için çok mutlu oldum. Ve tabii ki de bir şeyin ilkinde yer almak, bir şeyin yüzü olmak, önemli bir alanın yüzü olmak, işin içinde de kadın söz konusuysa bu projede yer almak çok büyük bir onursal kaynak benim için.
Biz de sizleri izleyeceğimiz için gerçekten çok heyecanlıyız.
Gerçekten çok memnunum.
Yayın hayatınızda şimdiden aslında başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
İzleyeceğiz. Biz de projedeyiz yine. Ayrı gayrı değiliz.
Tabii ki, tabii ki.
Hep beraberiz. Devam edeceğiz.
Tabii ki bir takımız biz, evet.
Evet, biz bir takımız.